Merhaba sevgili arkadaşlar. Rehber Öğretmenim YouTube kanalına hoş geldiniz. Beklenen iki bin yirmi iki Sözleşmeli Öğretmenlik Alımı kontenjanları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bugün yani üç Temmuz iki bin yirmi ikide e, yayınlandı. E, bu videoda size e, ilgili duyuruya nasıl ulaşacağınızı ve kontenjanların durumu nedir bununla ilgili kısa bilgilendirme yapacağım. Hemen internet tarayıcımı açıyorum. Buraya M E B Personel Genel Müdürlüğü yazıyorum. Çıkan ilk bağlantıya tıklıyorum. Aşağıda haberler kısmında e, iki bin yirmi iki Temmuz Sözleşmeli Öğretmene başvuru ve atama diye bir duyuru var. E, tıklıyorum. Duyuru için tıklayınız diyor. Atama duyurusu açılıyor. E, kılavuzun başında işte başvuru şartları nedir? Sözlü sınav merkezleri, sözlü sınavı nasıl olacağı ile ilgili e, bilgiler bulunuyor. Şeyler, kontenjanlar ise kılavuzun sonlarına doğru. Şöyle aşağıya iniyorum. E, aşağıda işte on birinci sayfada atama yapılacak alanlar, e, alanlar ile başvuruya esas olacak taban puan ve kontenjan listesi yayınlanmış arkadaşlar. Kontenjan listesinden sonra ise sınav merkezleri hakkında bilgi verilmiş. Ve en altta da takvim var arkadaşlar. E, on sekiz Temmuz'da bu süreç başlayacakmış. E, ve bir Eylül tarihinde, e, bir Eylül tarihinde atama sonuçlarının açıklanmasıyla atama süreci sona erecekmiş. Bu videoda arkadaşlar kontenjanlarla ilgili de şöyle ufak bir bilgilendirme yapacağım demiştim. En çok verilen, en çok verilen kontenjan, yani hangi alana en fazla öğretmenlik kontenjanı verilmiş ona bakacağız. Birinci sırada okul öncesi öğretmenliğine yirmi bin kontenjan arasında yedi bin beş yüz üç kontenjan ayrıldı. Sınıf öğretmenliği her zaman birinci sıradaydı. Bu atamada ikinci sırada ve iki bin iki yüz yirmi üç kontenjan ayrılmış. Özel eğitim öğretmenliğine bin iki yüz elli kontenjan ayrılmış. Din kültürü ve ahlak bilgisine bin iki yüz on sekiz kontenjan. İlköğretim matematiğe ise bin dört kontenjan ayrılmış. Bunların yirmi bin içerisindeki yüzde elli arkadaşlar okul öncesi öğretmenliğine yüzde otuz yedi kontenjan, sınıf öğretmenliğine yüzde on bir, özel eğitim öğretmenliğine yüzde altı, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliğine yüzde altı, ilköğretim matematiği, matematiğe ise yüzde beş kontenjan ayrılmış. Yani yirmi bin atamanın yüzde altmış beşi bu ilk beş kontenjana, kalan yüzde beşi de diğer diğer öğretmenlik bölümlerine ayrılmış. Bir de şöyle bir şey paylaşacağım arkadaşlar. Bir önceki atama, bundan önceki atama on beş bindi. Ondan bir önceki atama ise yirmi bindi. Sayıları kıyasladığımızda bu branşlar değişmiş mi değişmemiş mi? Bir önceki atamada Ayrılan kontenjanlar arasında e, ilk beş öğretmenliklerde İngilizce vardı. Ancak bu atamada gördüğünüz gibi İngilizce yok. E, diğer bir sürpriz de okul öncesi öğretmenliği olmuş. Şimdiden e, kontenjanda olan arkadaşların ataması hayırlı olsun diyorum. E, esenle kalın.